Merhaba, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tantuni yapacağım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Malzemeler: 400 gram kontrfile et, 2 adet soğan, tuz, karabiber, toz kırmızı biber, kimyon, kekik, zeytinyağı ve tereyağı. Kasabıma doğrattığım tantunilik etleri tencereme alıyorum. Baharatları üzerine ekliyorum. 2 adet soğanı yemeklik doğruyorum. Doğradığımız soğanları etimizin üstüne ilave ediyoruz. Zeytinyağı ilave edip ocağın altını yakıyoruz ve 1 saat kısık ateşte pişiriyoruz. Şimdi lavaşın yapımına geçiyoruz. Lavaş için malzemeler: 1 şişe maden suyu, tuz, 2 çorba kaşığı yoğurt, aldığı kadar un. Tuzumu, maden suyunu ve yoğurdu unumun üzerine ekliyorum. Bunları karıştırıp yoğuruyorum. Lavaş hamurumun son hali bu şekilde oluyor. Yoğrulan hamurumuzun üzerine poşet geçirip 10 dakika dinlendiriyoruz. Etinizi 45 dakikadan sonra kontrollü pişirin. Dinlenen hamurumuzu bezelere ayırıp tek tek açıyoruz. Yaptığımız bezeleri un serdiğimiz tabağa alıp tek tek açmaya başlıyoruz.
Hamurlarımızı tavamızın büyüklüğüne göre açıyoruz. Tavaya almadan önce fazla ununu silkeliyoruz. Hamurlarımızın son hali bu şekilde gözüküyor. Kızdırdığımız tavaya teker teker koyup pişiriyoruz. Pişen etimizin üzerine bir çorba kaşığı tereyağı ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Ve ocağımızı kapatıyoruz. Yaptığımız lavaşları etin suyuna bandırıp içine sırasıyla malzemelerimizi dolduruyoruz. Ben etin dışında sumaklı soğan, domates ve maydanoz da ekledim. Tantunimizin son hali bu şekilde gözüküyor. Böyle videoların devamı için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.